Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğraflarımız geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Bu akşamki bölümde neler yaşanacak? Hızlıca devam eden görüntüleri hemen sizlere sunmaktayım. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları sizlere sunmaktayım. Yepyeni olaylı görüntülerimiz geldi. Yeni olan diziden neler yaşanıyor bölümden. Yeni videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.